Herkese selam. Ben Yılmaz. Bir ara garip bir olay yaşamıştım. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Ben her sabah erken saatlerde işe gitmek için bizim evin yakınında bir orman var. Onun içinden geçmek zorunda kalırım. Bir sabah gene işe giderken ormanın içinden geçiyordum. Bu sefer garip bir şeyle karşılaştım. Ormanın çıkışına yakın bir yerde terk edilmiş bir çay ocağı vardı. Ama bu sefer açıktı. Sanki hiç terk edilmemiş gibi. İçimden burası yıllar önce terk edilmemiş miydi dedim ve merak edip içeri girdim. Beni bir garson karşıladı. Selam verdim ama cevap vermedi. Sadece korkutucu gözleriyle bana bakıyordu. İşe gitmeden önce biraz zamanım vardı. Ben de bir çay içeyim dedim. Sonra oturdum bir masaya. Garson gelip isteksiz bir ses ile "Abi çay koyayım mı?" dedi. Ben de olur biraz demli olsun dedim. Ama adam çayı getirirken bir şey fark ettim. Adamın ayakları sanki yere değmiyordu. Daha onun şokunu atlatamadan gözüm ocaktaki adama takıldı. Ocağın üstündeki ampul yanıp yanıp sönüyordu. Işık her söndüğünde adamın gözlerinin içi kıpkırmızı oluyor. Işık geri yandığında düzeliyordu. Adam çayı getirip önüme koydu. Abi biraz ılık dedi ama sesi çok tuhaftı. Sanki bir canavar gibi. Sonra ocağın başındaki adam da korkutucu bir şekilde bakarak yanıma geldi. Abi bir çay daha içer misin dedi. Aynı ses ile. Bir gariplik olduğunu anladım ve hemen kalkıp gitmek istedim. Ama garson önüme geçip "Dur hele abi, buraya giren bir daha çıkamaz" dedi. Sonra ikisi de korkutucu bir şekilde gülmeye başladı. Tam o sırada ocağın arkasındaki kapı kendiliğinden açıldı ve içeride gözleri kan kırmızı, yüzü simsiyah bir figür vardı. Ürkünç gözler ile bana bakıyordu. Biraz baktıktan sonra üstüme geldi. Ben korkudan garsonu itip kaçtım. Ne yapacağımı bilemedim. Direkt polise gittim, durumu anlattım. Polis amiri bana bakarak tarif ettiğin çay ocağı yıllar önce yandı ve terk edildi dedi. Ama bu nasıl olur? Ben sabah gittim, hatta oturup çay içtim dedim. Sonra karakoldan çıkıp tekrar çay ocağına geldim. Ama harbiden terk edilmiş bir şekildeydi ve yanmıştı. İçeri girdim. Benim oturduğum masa hem temiz hem de üstünde bardak duruyordu. Ne olduğunu anlamadım.
Kafamda olayları bir yere oturtmaya çalışırken birden o karanlık figür gene karşıma çıktı. Üstüme doğru ürkütücü ürkütücü yürüdü ve o canavar gibi sesiyle bir çay daha içmez misin dedi. Hemen apar topar kaçtım. Olayın şokunu atlattıktan sonra hemen çay ocağının yakınında eski evlerde hala oturanlar vardı. Onlardan birine sormaya gittim. Eğer yıllardan beri oturuyorsa belki bir bildiği vardır diye düşündüm. İlk gittiğim evde yaşlı bir kadın vardı. Ona sordum. Bu çay ocağı neden terk edildi diye. Kadının ise anlattıkları beni ürkütmeye yetti. Kadının bildiğine göre o çay ocağının sahibi kıt kanaat geçiniyormuş ve daha fazla gelir elde etmek için büyüye başvurmuş. Bir çok ruhani varlık ile anlaşma yapmış. Tabi bunlar arasında kötü varlıklar da varmış. O kötü ruhani varlıklardan biri o çay ocağına musallat olmuş ve çay ocağının sahibini ele geçirip mahvetmiş. Sahibi bu kötü ruhtan kurtulmak için çay ocağını ateşe vermiş. Ama tabii onun peşini hiç bırakmamış. Çay ocağı yanmasına rağmen kadının anlattıklarından sonra ben de başıma gelen olayı anlattım. Kadın bana o tuzaktı. Seni kandırıp içeri çekmek istedi. Keşke içeri girmeseydin. Artık seni rahat bırakmayacak. Ne yap et ondan kurtulmaya bak dedi. Çok umursamadım. En kötü ne olabilir ki diye düşündüm. Ama erken konuştum. Akşam eve gittiğimde hanım ve çocuğumun gözünde büyük korku vardı. İçeri adımımı atar atmaz hanım bana, "Yılmaz gün boyu neredeydin?" dedi. Şaşırdım. Nerede olacağım, işteydim dedim. Hanım ağlayarak devam etti. Hayır Yılmaz, eve geldin, geri gittin. Hem de içeri girmedin. Pencereden bakıp bakıp gittin. O an içimi biraz korku, biraz da heyecan sardı. O an çocuğum, baba gözlerin çok korkunçtu. Sanki bizden nefret ediyormuş gibi bakıyordun. Sonra hanım sesi titreyerek devam etti. Defalarca sana seslendim ama cevap vermedin Yılmaz. Sadece o nefret dolu gözler ile bana baktın. Resmen dizlerimin bağı çözüldü. Anladım ki kadının anlattığı doğruydu. O çay ocağına girmeyecektim. Hanım sonra evde üç kez elektrik gitti dedi. Ve her elektrik gittiğinde evde gözleri kırmızı bir korkunç varlık beliriyordu dedi. Dizlerimin bağı çözüldü. Ayakta duramayacak seviyeye geldim. Daha sonra çocuğum baba gene geldi dedi. Pencereden baktım ki bana benzeyen ama gözleri kıpkırmızı bir varlık.
Biz ona odaklanmışken bir anda kapıdan tıkırtı sesi geldi ve kapı açıldı. O korkunç figür gelip "Abi, bir çay daha alır mısın?" dedi. Sonra üstümüze yürüyüp kayboldu. Artık o evde kalamazdık. Hemen ailemi alıp annemgile gittim. Birkaç gün orada kalacaktık. Hepimiz aynı odada yatıyorduk. Annem gile durumu anlattım. Pek inanmasalar da kalmamıza izin verdiler. Biraz oturduktan sonra yattık. Gecenin ilerleyen saatlerinde sanki birisi beni uyandırdı. Kalktım ki çocuğum aynanın karşısına geçmiş ve kendi kendine konuşuyor. "Hayır, babama zarar verme. O çok iyi bir insan." Yavaşça yanına yaklaştım. Kafasını bana çevirdi. Gözleri sanki kanıyordu. "Ne oldu oğlum?" dedim. "Baba, o seni istiyor" dedi ve kapıyı gösterdi. O sıra kapı yavaşça açıldı. Kapıda o korkunç figür bana bakıyordu. Korkunç bir şekilde üstüme yürüdü. O sıra elektrik kesildi. Dışarıya baktım ki ben, karım ve oğlum pencerenin önünde duruyoruz. O an anladım ki bu ruh bizi istiyor. O günden sonra hayatımız hiç normal olmadı. Hanım ve çocuğun psikolojisi berbat oldu. Artık geceleri onu görüp korkuyorlar. Yani artık normal bir hayatımız olmayacak. Belki bir gün bizi ele geçirecekler. Bu videodaki hikaye gerçek olduğu iddia edilen olaylardan esinlenerek tarafımdan yazılmıştır. Senaryo, kurgu ve anlatım tamamen bana aittir. Anlatılanların doğruluğu kesin değildir ama ya hepsi gerçekten birinin başına geldiyse ve bir gün yaşayan o kişi sen olsaydın? Henüz yeni bir kanalım ve desteğinize ihtiyacım var. Korku hikayelerini seviyorsan, gerçek olaylardan esinlenen anlatımları merak ediyorsan, lütfen abone olmayı unutma.